Marmaris Sanatla K A N A T L A N A C A K. Marmaris, küllerinden doğan Anka Kuşu temasıyla bu yaz ilk kez düzenlenecek Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali için gün saymaya başladı. Fazıl Say, Amadeus Quartet, Kerem Görsev, Boğaziçi Gençlik Korosu, İlyas Mirzayev gibi pek çok yıldız sanatçıya ev sahipliği yapacak festival, on ila yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek. Marmaris Kültür ve Sanat Derneği, M A K S A D, tarafından Marmaris Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali, on ila yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında düzenlenecek. Fazıl Say, Kerem Görsev, İlyas Mirzayev, Boğaziçi Gençlik Korosu gibi çok sayıda ismin katılacağı festivalin detaylarının anlatıldığı basın toplantısı sponsorların katılımıyla gerçekleştirildi.
M A K S A
A D Başkanı Samir Gülahmedov'un ev sahipliğindeki toplantıya Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da katıldı. Burada bir konuşma yapan Oktay, festivalin herkesi çok heyecanlandırdığını belirterek, iki yıldır oldukça olumsuz durumlarla karşılaştık. Bu organizasyonu iki bin yirmide yapacaktık. Pandemi, yangın ve seller bunu öteledi. İptal etmedik, sadece erteledik. Olumsuzlukları artık geride bırakıyoruz. Geleneksel hale gelecek. Marmaris'in enerjisinin, gücünün doğru anlamda yansıtıldığı bir hale gelecek. Tüm emeğlere teşekkür ediyorum, dedi.
geçen.
Birbirinden değerli konuklar.
Önce
Pandemi, ardından büyük orman yangını ve sellerle iki yılı aşkın süredir zorluklarla mücadele eden ilçeye yepyeni bir soluk getirmeyi hedefleyen festival büyük konserlerin yanı sıra Cahit Koparal Uluslararası Flüt Yarışması, sergiler, atölyeler, paneller, söyleşiler, köy, sokak ve sahil dinletileri gibi çok yönlü etkinliklere sahne olacak. Festivalin ana merkezi Marmaris Amfiteyatro olacak.
Şef Münif Akalın yönetimindeki Muğla Büyükşehir Belediyesi.
Yönetimindeki Orkestrası festivalin açılışında sahne alacak. Dünya yıldızı Büyük Usta Fazıl Say, yirmi Haziran'da festivalin, Küllerinden Doğmak, temasına da gönderme yapacağı eşsiz bir resitalle Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşatacak. altı kişilik muhteşem sahne şovlarıyla Avrupa'nın gözde gruplarından Amadeus Electric Quartet on beş Haziran gecesi festivale renk ve coşku katacak. on sekiz Haziran gecesi sahne alacak Kerem Görsev Trio, yaylı sazlardan oluşan yirmi altı kişilik M A K S A D Festival Orkestrası eşliğinde müzikseverlere harika bir caz senfonisi sunacak. Masis Aram Gözbek yönetiminde dünya çapında aldığı ödüllere doymayan Boğaziçi Gençlik Korosu ise farklı türler arasında gezinen renkli repertuarları ve etkileyici koreografileri ile yirmi beş Haziran akşamı izleyicileri insan sesinin güzellikleriyle büyüleyecek. yirmi sekiz Haziran'daki kapanış konserinde ise dünyaca ünlü Azeri piyanist ve besteci İlyas Mirzayev'in düzenlemeleri ve özgün yorumuyla, Muğla Türküleri Senfonisi, M A K S A D Festival Orkestrası ve yerel saz ustaları eşliğinde seslendirilecek.
Sergi ve söyleşiler de olacak. Cahit Koparal Uluslararası Flüt Yarışması, farklı türlerde keyifli sokak konserleri ve köy dinletileri ile müziğe geniş ve yaratıcı bir yelpazede yer verilen Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nde görsel sanatlar, tiyatro, edebiyat ve tematik söyleşiler de önemli bir yer tutuyor. Ünlü ressam ve gravür sanatçısı Hayati Misman'ın paha biçilmez eserlerinden oluşan sergisi ve söyleşisi, çok değerli yazarlarımızdan Buket Uzuner'in söyleşi ve imza günü, Eti Çocuk Tiyatrosu gösterileri, yıldızı parlayan genç heykeltıraş Elif Özer'in festival için çalıştığı tematik balmumu eserler, usta ressam Efkan Beyaz'ın atölye ve söyleşisi, değerli uzmanlarla arıcılık ve apiterapi sohbetleri, Taşlıca'daki Phoenix Arkeoloji Projesi hakkında Doktor Asil Yaman ile küllerinden doğmak ve motivasyonunu korumak hakkında Nasuh Mahruki ile gerçekleştirilecek söyleşiler festivale renk katacak.
Yarımadası'ndaki tarihi Phoenix yerleşimini bu yılın antik kenti olarak belirledik. Şimdi on ve yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında yapılacak olan etkinliklerimizin programını sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Öncelikle belirtmeliyiz, e, festivalimizin daha ilk yılında ağırlama onuruna eriştiğimiz çok değerli sanatçı ve katılımcılarımız arasında anlatmaya zaten pek gerek olmayan gerçek bir dünya yıldızı, evrensel değerimiz Fazıl Say var. Yine dünyaca ünlü, kendi alanında izlenme rekortmeni, e, YouTube'da e, kuartetler alanında elli sekiz milyonla hakikaten yanına yaklaşılamayan bir izlenme oranı olan e, Amadeus Elektrik Kuartet. E, triosu ile Geniş Yaylı Sazlar Orkestramız eşliğinde çalacak caz ustası Kerem Görsev, e, tüm dünyanın sevgilisi Boğaziçi Gençlik Korosu, pek çok ödüle sahip olan, e, sürekli şampiyonluk, e, şampiyonluklar alan. Özgün düzenlemelerden oluşan Muğla Türküleri Senfonisi ile sahne alacak Azeri müzik üstadı İlyas Mirzayev gibi pek, e, pek çok yıldız isim e, yer alıyor ilk senesinde festivalimizin. E, müzikten görsel sanatlara, panel ve söyleşilerden atölye çalışmaları uz-, uz-, çalışmalarına uzanan çok yönlü etkinliklerle dolu programımızı aktarmaya dilerseniz e, konserlerimizle başlayalım. İlk konserimiz on Haziran'da saat yirmi birde e, Şef Münif Akalın yönetiminde Muğla Büyükşehir Belediye Orkestrası'nın Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda vereceği açılış konseri olacak. on beş Haziran saat yirmi birde az önce söz ettiğim e, yeni klasik müzik alanında dünyaca ünlü konuklarımızı ağırlayacağız. Klasik müziği diğer tarzlarla harmanlayan, dünyanın dört bir yanında verdiği konserlerle ve sosyal medya üzerinden on milyonlarca izleyici ve takipçi kitlesine ulaşan Amadeus Elektrik Kuartet, ki müthiş de bir sahne şovları var. L E D ekran eşliğinde e, tüm amfiteyatroya o keyfi yaşatmaya çalışacağız. Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nun çok keyifli bir akşam geçireceğimize inanıyoruz.
And Marmaris Festival. See you there on the fifteenth of June. Don't miss it! Many kisses and hugs!
Bunu izleyen büyük konserimiz yine Amfiteyatro'da on sekiz Haziran'da saat yirmi birde gerek yurt içi gerekse yurt dışında çok iyi bilinen isim Kerem Görsev'in triosu, e, Samir Gülahmedov yönetimindeki, e, Samir Başkanımız yönetimindeki e, Festival Orkestrası ile vereceği konserini Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda dinleyeceğiz. Onların da bir mesajı vardı yanılmıyorsam.
Herkese selamlar. on sekiz Haziran'da nereye geliyoruz biliyor musunuz? Marmaris'e. Marmaris'teyiz ve de Senfoni Orkestrası'yla konserimiz var. Ölürse ben kontrbas, e, herkesi on sekiz Haziran'da Marmaris Açık Hava'ya bekliyoruz.
E, yirmi Haziran'da e, bu saat yirmi biri mutlaka not almanızı ve o gün için diğer olası planlarınızı iptal etmenizi öneriyoruz. E, çünkü o tarihte dünyaca ünlü sanatçımız ve ülkemizin gurur kaynağı Fazıl Say uzun yıllardan sonra hem de özel bir girişim için değil bir festival kapsamında ilk kez çalmak üzere Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda bizlerle olacak. Ee, önemli bir gece yaşayacağız hep birlikte umuyoruz. yirmi beş Haziran saat yirmi birde yurt içi ve yurt dışında adından övgüyle söz ettiren Boğaziçi Gençlik Korosu'nu dinlemek için Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda olacağız. Boğaziçi ile ilgili de bir
Evet.
Ee, son büyük konserimiz yirmi sekiz Haziran'da, zaten kapanış günümüz. Ee, saat yirmi birde Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda yine yapılacak olan e, <clears throat> Şef Nazi, Naci Özgüç'ün yönetiminde Festival Orkestramızın usta piyanist ve besteci İlyas Mirzayev'in düzenlediği Muğla Türkülerini, Muğla Türküleri Senfonisi adıyla e, ve Mirzayev'in kendisini de bizzat çalacağı ve yorumlayacağı şekilde kendi düzenlemeleriyle çalınacak. Bu e, özel bir kayıtla arşivlenecek Muğla tarihi için önemli tarihi bir proje. Orada herkesin bulunmasında fayda var. Çünkü Muğla Türküleri ilk kez bu düzeyde ve bu çapta bir orkestra tarafından ve böylesine güzel düzenlenmiş bir şekilde bir virtüöz tarafından seslendirilecek e, klasik yorumuyla. E, <clears throat> baştan alıp konserlerimizi e, daha e, şey biletsiz konserlerimize geçecek olursak, on iki Haziran saat on sekizde Maksat Oda Müzik, To- Müziği Topluluğu Osmaniye Balevi'nde bir dinleti gerçekleştirecek. Ee, bu da keyifli bir dinleti olacak. Ee, on dört Haziran saat on dokuz otuzda Taşlıca'da Phoenix Arkeolojik Araştırma Projesi Merkezi'nde yine Maksat Oda Müzik Topluluğu'nun bir konseri olacak. Osmaniye ve Taşlıca'daki konserlere ulaşım organizasyonu konusunda sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Oradan nasıl ulaşılacağını duyuracağız. Bu konserlere ek olarak Marmarisliler on bir, on iki ve on yedi Haziran tarihlerinde saat yirmi ila yirmi dört arasında kentin çeşitli noktalarında trio ve kuartet gruplarının vereceği canlı sokak konserlerini dinleyebilecekler. Böylece festivalin daha yaygın ve keyifli bir şekilde hem Marmaris'te, Yat Limanı'nda, İçmeler'de bir şekilde yaşanmasını ve canlılık, canlının sürekli olmasını sağlamayı hedefliyoruz. Evet Ayşegül Hanım.
Hı hı, teşekkürler. Konserimize ek olarak bu sene üçüncüsü yapılacak Cahit Koparal Uluslararası Flüt Yarışması'nın açılış töreni yirmi bir Haziran saat yirmide Armutalan Kültür Merkezi'nde yapılacak. Eleme turlarının ayrıntıları programda görebileceğimiz yarışmanın finali de yirmi beş Haziran tarihinde on ve on yedi saatleri arasında. Ve ödül töreni ise saat on sekizde Armutalan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Müzik dışında diğer alanda da etkinliklerimiz var ve görsel ve plastik sanatlar alanındaki ilk etkinliğimiz on bir Haziran saat on dokuzda ressam Hayati Misman'ın eserlerinden oluşan bir serginin açılışı ve sanatçı ile yapılacak söyleşi olacak. on iki Haziran saat on dokuzda ise heykeltıraş Elif Özer'in yaptığı Büyük Marmaris Yangını temalı Balmumu heykelinin Osmaniye Balevi'ne teslimi ve ardından sanatçı ile yapılacak söyleşi var. yirmi bir Haziran saat on birde İçmeler Kültür Sanat Evi'nde ressam Efkan Beyaz tarafından bir söyleşi ve küllerinden doğmak temalı bir performans gerçekleştirilecek. Sanatçı yirmi iki Haziran saat on birde İçmeler Kültür Sanat Evi'nde çalışmasına devam edecek. on iki Haziran saat on dokuzda Osmaniye Balevi'ndeki heykel açılışını takiben arıcılık üzerine bir söyleşi Şamil Beştoy tarafından gerçekleştirilecektir.
Evet.
on üç Haziran saat on altıda Profesör Doktor Erdem Yeşilada'nın arı ürünlerinin tedavi amaçlı kullanımı apiterapi üzerine bir söyleşi olacak. Arıcılığın merkezlerinden biri olan Marmaris'imiz için bu konunun ayrı bir önem taşıdığına inanıyoruz.
on altı Haziran saat on altıda arkeolog Doktor Asil Yaman, Taşlıca'daki Phoenix Antik Kenti'nde yürütülen kazı çalışmaları üzerine Armutalan Kültür Merkezi'nde bir söyleşi verecek. on sekiz Haziran saat on altıda tüm edebiyat tutkunları yazar Buket Uzuner'in Armutalan'daki Edebiyatta Çevre Sorunları ve İklim Kurgu başlıklı söyleşisine ve ardından yapılacak imza etkinliğine bekliyoruz. on dokuz Haziran saat on altıda yazar Melih Uslu ile hayatın değişik alanlarındaki küllerinden doğma teması etrafında şekillenecek dinamik bir söyleşi sizleri bekliyor. Festivalimizin küçük sanatsever dostlarımız için de sürprizleri var. Eti Çocuk Tiyatrosu on sekiz on dokuz Haziran saat on birde Armutalan Kültür Merkezi'nde Mutluluk Denince Akla isimli oyununu sergileyecek. Görüldüğü üzere oldukça yoğun ve zengin bir programımız var. Sanatsever dostlarımızın şimdiden planlarını yapmalarını istiyoruz. Son olarak verdikleri değerli desteklerle etkinliklerimizin gerçekleşmesinde büyük pay sahibi olacak sponsorlarımızı sizlere hatırlatmak istiyoruz. Marmaris Belediyesi ile ortak olarak ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin büyük katkıları ile gerçekleştireceğimiz festivalin platin sponsorları Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği GETOP, Setur Netsel Marmaris Marina, Eti Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Marmaris Yatmarin. Etkinlik sponsorlarımız ise İçtaş Çelik Enerji Tersane ve Ulaşım Sanayi Anonim Şirketi, Koparal Ailesi, Sun Tekstil'dir. Tüm sponsorlarımıza ve festivalimizin gerçekleşebilmesi için bizden hiçbir desteğini esirgemeyen Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Marmaris Belediyesi'ne maddi ve manevi desteklerini hep hissettiğimiz Marmaris Ticaret Odası, İMEAK Deniz Ticaret Odası Marmaris Şubesi, Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı, TÜRSAB Marmaris Şubesi, Bursa Devlet Bölge Senfoni Orkestrası, Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası, Keylan Müzik Evi, Phoenix Arkeoloji Araştırma Merkezi, Lorima Resort Hotel, Grand Yazıcı Otelleri, Elegance Otel, Pearl Fleet, Julian Club Otel, Destek Bilgisayar, Aydın Akiner'e de bir kez daha teşekkürlerimizi sunarız. Teşekkür ederim.
Efendim şimdi müsaade ederseniz e, sponsorlarımızın e, söylemek istedikleri e, festivalimiz hakkında, kendi katkıları hakkında e, hususlar varsa onları alalım. E, en son e, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'la bitireceğiz. E, Gökçen Hanım, Netsel Marina, buyurun.
Teşekkürler. Sayın Belediye Başkanım, Marmaris'in e, de, Marmaris'in değerli temsilcileri ve değerli konuklar, sizleri saygıyla selamlıyorum. E, hoş geldiniz. E, bugün e, Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Festivalle amacımız e, hem iki yılı aşkın süredir e, hayatımızı etkileyen pandeminin bıraktığı olumsuz izlerden kurtulup bölge turizmini canlandırmak, hem de geçen yıl maalesef yaşamış olduğumuz orman yangınlarından etkilenen güzel Marmaris'imizi yeniden canlandırmak ve daha çok yeşertmektir. Çevreye duyarlı yaklaşımı, sanata verdiği önemle imza attığı pek çok proje ve desteklediği sayısız etkinlikle Türkiye'nin önde gelen kurumlarından Setur Marinalarının bir halkası Netsel Marina olarak Marmaris'in tanıtımına ve gelişimine büyük katkı sağlayan bu tür festivallerin, etkinliklerin, sosyal sorumluluk projelerinin bir parçası olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bu kapsamda emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyor, festivalin Marmaris'imize hayırlı olmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.
MARMARİS, MARMARİS Yat Marina temsilcisi Bora Özkaynak. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensupları ve temsilciler, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sanatın ve sanatçının yanında olmaktan, böyle bir organizasyonun içinde olmaktan mutluluk duyuyoruz firmam adına ve kendim. Nicelerinin olması dileğiyle her zaman desteğimiz sizlerle. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Muğla Büyükşehir Belediyesi temsilcisi Yavuz Yılmaz. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensuplarımız ve kıymetli katılımcılar, yoğun programı nedeniyle aramızda bulunamayan ancak sanata ve sanatçıya her zaman değer veren Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gür'ü ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birçok doğal güzellikleri ve kültürel değerleri barındıran Türkiye'nin incisi Marmaris'te, Marmaris ilçemizde düzenlenen festivale Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak destek vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Eti Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi adına Mehveş Cerrahoğlu.
Maalesef Eti'nin temsilcileri burada olmadığı için yolladıkları mesajı e, okumakla görevlendirildim. Yoksa Eti'nin kurumsal bir çalışanı değilim, dernek çalışanıyım biliyorsunuz. Elçiye zeval olmaz denir. O, o şekilde okuyayım lütfen Eti'nin mesajını. Ülkemizin önemli kültürel miraslarını ve doğal zenginliklerini bünyesinde barındıran Marmaris'in kalkınmasına destek olması, olmak amacıyla düzenlenen Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin sponsorları arasında yer almaktan mutluluk duyuyoruz. Eti olarak iki bin yirmi bir yılında yaşanan ve hepimizi derinden üzen orman yangınlarının yaralarının sarılmasına katkı sağlamayı öncelikli görevlerimizden biliyoruz. Festival kapsamında Eti Çocuk Tiyatrosu'nun yapacağı tiyatro gösterimleri ile yangından etkilenen çocuklarımıza moral ve motivasyon aşılamayı amaçlıyoruz. Bu vesileyle bu anlamlı etkinliği hayata geçiren MAKSAD yönetimi ve emeği geçen tüm çalışanlarına ve Muğla Belediyesi ve Marmaris Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Grand Yazıcı Oteller Grubu adına Gül Yazıcı.
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensupları ve katılımcıları, Marmaris'in bu geçirmiş olduğu çok zor süreci e, birlik ve beraberlikle atlattığımızı düşünüyorum. Ve Marmaris Kültür ve Sanat Derneği'ni tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz ve takdir ediyoruz. Böyle kısa bir sürede böyle güzel bir organizasyonu bir araya getirdikleri için biz de Yazıcı ailesi adına e, elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Ee, önemli konuklarımızı ağırlamaktan, e, sosyal medya ve tanıtım desteği vermek için hazırız. Ee, İnşallah en güzel şekilde Marmaris'imizi tanıtacağız ee, ve sanat ve kültür adına e, güzel bir organizasyona imza atacağız hep beraber. Teşekkür ederim.
Koparal ailesi adına Nevin Öktem.
Flüt sanatçısı Cahit Koparal'ın anısını yaşatmak ama daha da önemlisi Türkiye'de halen olmayan bir flüt yarışmasını gelenekselleştirmek maksadıyla e, bu festivalin bir parçası olduk. E, genç flütçülerin yetişmesine katkımız olacağını ümit ediyoruz. E, bütün festivale başarılar diliyorum.
Marmaris Belediyesi Başkanı Sayın Mehmet Oktay. Buyurun efendim.
Evet, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, hepinize öncelikle saygılarımı sunmak istiyorum. Gerçekten biraz önce videoyu da izlediğimizde, bakıldığında şahsen oldukça heyecanlandığımı dile getirmek istiyorum. Bu anlamda da başta dernek yönetimimiz olmak üzere devamında da kıymetli sponsorlarımız bu organizasyona katkı verdikleri için, emek harcadıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. Malum iki yıldır hakikaten özellikle Marmaris anlamında oldukça olumsuz durumlarla karşılaştık. Bakıldığında bu organizasyonu ilk yapmayı hedeflediğimiz tarih iki bin yirminin aynı ayıydı. Ancak başta pandemi, sonrasında yaşadığımız gerek yangınlar gerek seller, doğal felaketler bunu öteledi ama ne mutlu ki biz bunu iptal etmedik. Sadece erteledik. Dediğim gibi derneğimizin olağanüstü emeği sayesinde önümüzdeki ay çok güzel bir etkinliği gerçekleştireceğiz. Olumsuzlukları artık geride bırakıyoruz. Böyle bir güzel organizasyon, inanıyorum ki bundan sonraki yıllarda da tam anlamıyla bir geleneksel hale gelecek ve Marmaris'in o güzelliğinin, gücünün, enerjisinin gerçek anlamda, doğru anlamda yansıtıldığı bir duruma, hale gelecek. Göreve geldiğimizden beri zaten genel tavrımız, duruşumuz, yaklaşımımız, hedefimiz ortada. Hep şunu ifade ediyoruz. Kişisel egoları olan bir insan değiliz ama kente dair hedeflerimiz var. Bu anlamda da bu etkinliği oldukça kendi adıma da önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Tekrar tüm sponsorlarımız, Muğla Büyükşehir Belediye'miz ve dernekteki kıymetli emekçilerimizin emeğine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz sponsorlarımıza ve belediye başkanımıza. Şimdi soru cevap bölümüne geçebiliriz. Başta basın mensupları olmak üzere izleyicilerin sormak istedikleri sorular varsa lütfen buyurun.
Çok açıklayıcı ve güzel bir program hazırlamışsınız. Teşekkür ediyorum hepinize öncelikle e, emekleriniz için. E, valla soru sormalık bir şey yok e, gerçekten. Hani biz kendimiz adına, basın mensupları adına sizlere teşekkür ediyoruz sadece ve Marmaris yaşayanlar adına.
Biz teşekkür ediyoruz.